Parabol konusuyla devam ediyoruz. A B C reel sayı olmak üzere, A sıfırdan farklı olmak üzere ikinci dereceden şu şekildeki fonksiyonların grafiklerine parabol denir. Parabol simetrik bir eğridir. Şöyle tepe noktası diyeceğimiz tam ortasından bir sol bir de sağ parça olacak şekilde ikiye ayrılmış simetrik bir eğridir. Parabolün gösterişi bu. Şimdi parabolün grafiğini nasıl çizeceğiz? İlk önce ax karenin grafiğinden başlayalım. Burada x'e değerler vererek değişimi inceleyeceğiz. Grafiği çizeceğiz. Nasıl oluyor? Örnekle izah edelim. Fx eşittir x kare, fx eşittir üç x kare bölü iki, x kare bölü iki grafiklerini çizelim. Burada şunu baştan hatırlatmak da var. Sonunda toparlayacağız ama x karenin önündeki katsayı olan bir, üç bölü iki, bir bölü iki mutlak değerce büyüdükçe parabolün kolları, yani şu şekildeki simetrik kollar yanaşacak y'ye doğru. Örneklerimizi çözümlü olarak veriyoruz şimdi. Eksi ikinin karesi dört, eksi birin karesi, sıfırın karesi, birin karesi, ikinin karesini almışız. Değerler verdik. Fx karenin şu yeşille çizilen, yeşille çizilen, kırmızıyla çizilen ve maviyle çizilen eğriler üzerinden göstereceğiz. Şu kırmızıyla çizilen eğri oluyor. Nasıl oluyor bu? bir verince bire gidiyor, iki verince dörde gidiyor gibi. Aynı şekilde üç x kare bölü iki de eksi ikinin karesinin bir buçuk katı, karesinin bir buçuk katı, karesinin bir buçuk katı. Aynı şekilde bir buçuk katını aldık. Hatta şurada da gözüküyor. Karesinin yarısı iki. Eksi birin karesinin yarısı bir bölü iki. Sıfırın karesinin yarısı, birin karesinin yarısı, ikinin karesi dört, yarısı iki diye bunları taşıdığımız zaman grafiğe gözüktüğü gibi şuradaki bir bölü iki, şuradaki önünde bir var, önünde üç bölü iki var. Kollar yanaşacak y'ye doğru. Bu şekilde değerleri grafiğe taşıyarak grafiği çizmiş olacağız. Bir başka örnekle eksi x kare, eksi üç x kare bölü iki, eksi x kare bölü iki. Önceki örneğin aynısı katsayılar ama negatifi. Yani kollar aşağı doğru olacak. Nasıl oluyor? Yine değer veriyorum. Eksi ikinin karesinin eksi katı, karesinin eksi katı diye değerleri vermişim. Yani şunun grafiği eksi iki virgül eksi dört noktasından geçer. Eksi bir virgül eksi bir, sıfır virgül sıfır, bir virgül eksi bir, iki virgül eksi dört. Yani şunun gibi noktaları gösterelim. Oradan geçer. üç x kare bölü iki eksilisi e, eksi ikiye eksi altıdan geçecekmiş. Eksi bir yazınca eksi üç bölü ikiden, sıfır yazınca sıfırdan, bir yazınca eksi üç bölü ikiden, iki yazınca eksi altıdan geçecekmiş. Şunun da geçtiği noktaları x yerine değerler veriyorum. Eksi ikinin karesinin yarısı eksi katı, işte buradan geçecek. Eksi bir virgül eksi bir bölü iki, işte sıfır virgül sıfır, eksi bir, bir virgül eksi bir bölü iki, iki virgül eksi iki noktalarından geçecek. Şu noktaları teker teker sınav esnasında çizmek gerekmeyebilir. Önemli olan az önce de dediğimiz gibi şu baştaki katsayılar eksi bir, eksi üç bölü iki, eksi birin mutlak değerci büyük küçük olmasına göre şu bir buçuktur bunun mutlak değerci değeri. Bununkisi birdir, bununkisi yarımdır. En büyük olan katsayı daha yakın, şu daha yakın bir grafik göstermiş olacak. Yani şu grafik y'ye daha yakın kollarla oluşacak. Şu y'den daha da uzak Kollarla çizilmiş olacak. Burada dikkatini çekmemiz gereken mesele bu idi. Devam ediyoruz. Toparladık yani burada. Şu şekildeki grafikler tepe noktası orijinde. Yani orijin nedir? Tepe noktası böyle olan veya şöyle olan. Yani şu sıfır sıfırda tepe noktası şu şekilde veya şu şekilde olan grafiklerdir. İkincisi A pozitifse kollar yukarı doğru. Şöyle kolları yukarı doğru olan bir grafikten bahsedeceğiz. Üçüncüsü A negatifse kollar aşağı doğru olacak. Bundan bahsedeceğiz. Son olarak eğer buradaki A mutlak değerce büyüyorsa kollar Y eksenine yanaşacak. Az önce de birkaç sefer tekrar ettik. Şimdi grafik çizmeyi aşama aşama söylemeye çalışalım. Parabolün grafiğini nasıl çizeceğiz? Yani az önceki grafiğimiz fx eşittir ax kare idi. Şimdi olay değişti. X eksi r'nin karesi. X eksi r'nin karesi şöyle çizilir. Burada izah etmişiz. Eğer fx'in grafiği biliniyorsa, yani şu biliniyorsa, x yerine x eksi r yazarak, x eksi r yazarak, yani x ekseni üzerinde r birim sağa öteleyeceğiz yani. R birim öteleyeceğiz. X eşittir r'ye öteleyeceğiz. Grafiği çizmiş olacağız. Bu örnekle izah edelim. Yani ben ilk önce bunu fx eşittir üç x kare şeklinde alsam, grafiğini çizsem şu şekilde bir şey olacak. Tepe noktası burada. İşte üç x karenin grafiği böyledir. üç x kare. Ama ondan sonra bakıyorum ki şurası x eksi r'yi sıfıra eşitliyordum. X eşittir ikiye öteleyecekmişiz biz bunu. iki noktası şurada. Şöyle olacak yani. Öteledim işte. Bunun daha düzgün çizilmişini de biz buraya aldık. Daha iyi anlaşılsın diye. Sarıyla çizilen üç x karenin grafiği. iki birim ötelersem üç tane x eksi ikinin karesi. Yani şu tepe noktası sıfırdan ikiye sağ tarafa doğru iki birim ötelenmiş oldu. Bütün noktaları da o şekilde düzenlemiş oldum. Grafiğimiz bu şekilde olacak. Bir başka örnek. Yine ben ilk önce bunun grafiğini çizmek isteseydim. Şöyle iki x kare şeklinde alsaydım. Bunun grafiği şu şekilde olacaktı. Yani y eşittir iki x kareyi sorsaydı bu şekilde olacaktı. Ama şunun içini sıfıra eşitliyordum. Şunun içini sıfıra eşitliyordum. üç birim sola kayacağız. Yani şöyle eksi üçe kayacak bunun tepe noktası şöyle olacak. Şuradan şuraya üç birim sola kaymış olacak. Yine bunun çizilmişini şuraya almışız. Az önce ben çizmeye çalıştım ama e, daha düzgün ölçekli çizilimi budur. Y eşittir iki x kare grafiği orijinde, tepe noktası orijinde olan ve gerçekten değer versem biri ikiye, eksi biri de ikiye götüren, bir versem iki kere birin karesi ikiye gidiyor. Eksi bir versem iki kere eksi birin karesi ikiye gidiyor. Ben bu tepe noktasını üç birim sola ötelediğim zaman işte şunun grafiğini bulmuş oluyorum. Yani şu maviyle çizilenin grafiğini bulmuş oluyorum. Devam ediyoruz. Parabolün grafiğini çizmede bir başka usule geçtik. Şimdi yine fx eşittir ax karenin grafiğini çizeceğiz. Ondan sonra k birim y üzerinde öteleyeceğiz. Yani bu k birim öteleme k'nın artı eksi olmasına göre y ekseni üzerinde aşağı veya yukarı ötelenecek. Nasıl oluyor? Örneklerle izah edelim. İlk önce fx eşittir beş x kareyi çizseydik, baş katsayısı beş pozitif olduğundan aslında şöyle bir şeydir bu. Şöyle bir şeydir. Y eşittir beş x kare. Kolları yukarı doğru olan, e, tepe noktası sıfır sıfır orijinde olan bir parabol. Artı dört demek dört birim yukarıya çıkar demek, şuraya gelmek demek. Yani şöyle bir şey olacak. dört birim yukarıya çıkardım. Bu da beş x kare artı dört şeklinde yukarıya dört birim ötelendi. Yine bunun daha düzgün çizilmişini biz aldık buraya. İlk önce sarıyla gösterilen y eşittir beş x karedir. Merkezi orijinde olan. Ondan sonra bu beş x kareye artı dört birim koymak demek, şu tepe noktayı dört birim yukarıya ötelemek demek. O kadar. Tabii ki şuradan bir versem beşe gidiyordu. bir versem dokuza gidecek. Bu da dört birim ötelenecek. Yani bütün noktalar yukarıya doğru, y ekseni üzerindeki bütün noktalar yukarıya doğru dört birim ötelenmiş olacak. Bir başka örnek, bu sefer ölçekli tabloyu da vermişiz. Bunu çizelim. İlk önce biz y eşittir üç x kareyi çizeriz. Y eşittir üç x kare. Y eşittir üç x kareyi şöyle yapıyorduk biz. Kollar yukarı doğru olduğu belli. Değer versem eksi bir, sıfır, bir. bir versem üç kere eksi birin karesi sıfır. Ee, yine üç olacak. Yani ben şurada şuna eksi bir desem, şuna artı bir desem üçten geçecek. üç şuralarda. Ee, üçten geçecek. Yani üç birim şu bir, iki, üç dedik biz. Şöyle bir parabolden bahsediyoruz aslında. Şöyle bir parabolden bahsediyoruz. Ondan sonra eksi on sekiz, on sekiz birim aşağı gidecek. Yani buradan on sekiz sayacağım. Tabi buradaki noktalar yeterli değil. Şöyle bir şey olacak. Şurası, şurası y eşittir üç x kare eksi on sekiz. Şimdi şimdilik bu kadar bilsek bu grafik çizimlerini yeterli olacak bize. Ayrıntıya daha sonra gireceğiz. Yine bir başka örnek. Y eşittir fx eşittir ax karenin grafiğinden bahsettik. Ondan sonra burada öteleme operasyonu yaptık. Neye göre? Y'ye göre öteledik. Y'ye göre öteledik. Yine arada şöyle bir x üzerinde öteleme yaptık. Bu da x'e göre öteleme. Şimdi bu üç durumu hepsini toparladığımızda y'den ne kadar öteleyeceğiz, x'ten ne kadar öteleyeceğiz, onlarla ilgili e, çizime gelmiş olduk. Yani burası x üzerinden r birim, bu da y üzerinden k birim öteleme işlemleri yapacağız. Örnekle izah etmeye çalışalım. Ben ilk önce bunu şöyle alsaydım. Fx eşittir iki x kare deseydim, bu baş katsayısı pozitif olan, kolları yukarı doğru olan bir paraboldür. Şöyle bir şeydir yani. Bu y eşittir iki x kare. Tabii ben çala kalem çiziyorum. Şimdi görüntüyü vermek istiyorum sadece. Ayrıntılı ölçekli çözüm yapamıyorum burada. Sonra iki x kareyi çizdikten sonra şuna geçiyorum. üç birim ötelemek demek bu. Bunu sıfıra eşitlediğim zaman x üzerinde x eşittir üç noktasına gel demek. Tepe noktası buradan. İşte üç burada bir yerlerde olsun. Şuraya gelmek demek. İşte bunu da çizdim. Bu da y eşittir iki tane x eksi üçün karesi. E bitmedi, bir de artı dört birimde yukarıya zıplayacakmışız. Şuradan dört birimde yukarıya zıplayacağız. Yani şöyle. Şimdi tabii burası biraz gene karıştı gibi ama nasıl geldiğini aşamalarca göstermiş oldum.
Çizilmiş halini bir de şöyle düzgünce çizilmiş halinden tekrar edelim. İlk önce iki x kareyi çizeceğiz. İşte şu yeşille çizilen, kolları yukarı doğru olan, tepe noktası orijinde olan parabol. Ondan sonra üç birim x ekseni üzerinde sağa, y ekseni üzerinde dört birim de yukarıya gideceğiz. İşte üç birim sağa gitmişim, sıfırdan üçe gelmişim. İşte iki çarpı x eksi üçün karesi. Sonra buradan da dört birim yukarı çıkmışım. üçten dört birim de yukarı çıkmışım. İşte gözüktüğü gibi asıl maviyle çizilen, maviyle çizilen gerçekten bu da on sekizden yirmi ikiye, bu da dört birim çıkmış. Bu dört birim çıktığı gibi bu da dört birim çıkmış. Şeklinde maviyle çizilen gerçek parabolümüzün göstergesi bu olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Şimdi biz bunu kendimiz çizelim ölçek üzerinde. İlk önce şurayı alsaydım ben. Sanki böyle bir şey olsaydı. Eksi iki x kare olsaydı. Şu eksi ikiden dolayı kollar aşağı doğru. Kollar aşağı doğru olan şöyle bir şey. Ben yine çala kalem çiziyorum. Yönünü gösterdim. Yani bu aslında y eşittir eksi iki x kare çizdim. Ondan sonra diğerine geliyorum. Diyor ki bana x artı bir. Ben bunu sıfıra eşit desem x eşittir eksi bir noktasına getireceğim tepe noktasını. Yani bir birim sola. İşte bir birim şuradan şurası olsun bunun bir birimi. İşte bir birim öteledim. Şöyle bir şey. Simetrik çizmeye çalıştım. Yani bu y eşittir eksi iki tane x artı birin karesi oldu. Gayet güzel oldu aslında. Sonra da eksi üç, üç birim aşağıya indireceğiz tepe noktasını. üç birim aşağı indirirsek şuna bir, iki, üç dedik. Şuraya indireceğiz tepe noktasını. Yani şöyle bir şey olacak. Tabi burası da şurası kaçta kesiyorsa bu da üç birim olacak. üç birim aşağı inmiş olacak. Yani şu maviyle çizmiş olduğumuz y eşittir eksi iki tane x artı birin karesi eksi üç olmuş olduğu grafiğimizi aşama aşama göstermiş olduk.